Merhaba arkadaşlar. A ve B pozitif gerçel sayıları ile ilgili A sayısına kök üç eklendiğinde, yani A artı kök üç eşittir B sayısı. Kök B sayısı arkadaşlar, kök B sayısı kök içerisinde A artı kök üç olur. B yerine bunu yazdım. Kök üç sayısı çıkarıldığında bir sayısı elde ediliyor. O halde kök üçü karşıya atacak olursak arkadaşlar A artı kök üç eşittir bir artı kök üç. Her iki tarafın karesini alacak olursam en dıştaki kök kalkar. A artı kök üç eşittir. Birincinin karesi bir, ikisinin çarpımının iki katı iki kök üç artı ikincinin karesi üçe eşittir. Yani A sayısı arkadaşlar üç bir daha dört, iki kök üç burada var. Bir taneyi karşıya eksi olarak atarsam dört artı kök üç sayısına arkadaşlar eşittir. Tabi B sayısı A artı kök üçtür. Buradan B sayısını da bulabilirim. O halde B sayısı dört artı bir tane burada kök üç vardı. Bir tane de eklediğime göre dört artı iki kök üç sayısına eşit olur. Soruya bakalım. Buna göre A sayısı ile aşağıdakilerden hangisi çarpılırsa bu işlemin sonucu tam sayı olur. Arkadaşlar A sayısı dört artı kök üç sayısıydı. Bunun eşleniğiyle çarparsak sonucumuz arkadaşlar tam sayı, yani on altı eksi üçten on üçe eşit olur. Şimdi arkadaşlar soru şu. Ne ile çarpı, çarparsak yalnız şıklarda dört eksi kök üç yok. O yüzden B cinsinden yazacağız. Bakın B dört artı iki kök üçtü. O halde arkadaşlar bu ifadeyi B eksi aradaki fark üç kök üç olduğuna göre B eksi üç kök üç olarak yazabilirim. Cevabımız A seçeneğidir. Başarılar.